Herkese merhaba, Juven Tarot'a hoş geldiniz. Bugün sizin için bir açılım yapacağız. Kolektif bir açılım olacak. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti, size bir eylem adımı olacak mı, sizi nasıl görüyor? Bakalım, sorularımızı soralım. İlahi kanaldan gelen en doğru bilgileri almaya ve size aktarmam gerekenleri aktarmaya niyet ediyorum. Okuma bitene kadar enerjiniz enerjim olsun. Ve başlıyorum. Dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. İlk sorum, aklınızdaki kişi bugün sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, ona bakacağız. Şöyle, umarım bütün kartlarım görünüyordur. Şimdi arkadaşlar, size bir teklif yapma niyeti var bu kişinin. Romantik, duygusal bir teklif yapma niyeti var. Duygusal, romantik bir teklif yapma niyeti var Kupa Prensi ile. Eğer ayrıysanız bir barışma teklifi olabilir, nişanlıysanız evlilik teklifi olabilir. Yaratıcı, ilham dolu, duygusal bir teklif yapma niyeti var ve bunun için yol araştırıyor diyebilirim. Tilkilik enerjisinde. Ve şu sıralar biraz bencil olabilir ve öfkeli de olabilir aynı zamanda. Size öfke duyduğu konular olabilir. Ama bakın burada da bir adım atma, ilk adımı atma, tutkulu, heyecanlı. Onda gençlik aşkını canlandırıyormuşsunuz. Onda romantik duyguları canlandırıyorsunuz. Değnek enerjileri hem öfke enerjisini barındırır hem de tutku enerjisini barındırır. Biraz da öfkeli olduğunu söyleyebilirim. Ama size yine burada da romantizm geldi. Romantik, tutku dolu bir adım atma niyeti var. Bu kişi bir baba olabilir arkadaşlar veya baba gibi korumacı bir yapıya sahip olabilir. Zeki bir adam. Aynı zamanda bu kişi Ebrehat duyguyla birlikte ona arkadaşça yaklaşılmasını da önemseyen birisidir. Sizinle iletişim kurmak istemiş ve hızlıca iletişim kurmak istiyor. 8'li vadelere dikkat edelim. 8 gün, 8 saat, 8 olan şeylere dikkat edelim. Beklenmedik haberler gelebilir, sürprizler gelebilir. Bu kişi aksiyon alma enerjisine geçmiş. Ve aranızda bir ayrılık varsa, bir üzüntü varsa bugün bunu hissetmiş olabilir, bu acıyı yaşamış olabilir ve bunların artık aydınlanmasını istediği, bakın tüm sorunların çözülmesini istediği güneş kartıyla birlikte ve büyük bir ilişkinin başlangıcı, size mutluluğu sunmak istediği, daha sıcak davranmak istediği bir enerjide. Siz şu an ona zoru oynuyor olabilirsiniz. <laughs> Onun gözünde zorlaşmış birisi olabilirsiniz. Bazı takıntılarınız olabilir. İşte ona zorluk çıkarıyor, sorun çıkarıyor olabilirsiniz. Aynı zamanda bundan da bahsediyor. Yani belki ben ona teklif etsem veya bir adım atsam acaba kabul eder mi? Yine sorun mu çıkartır, beni reddeder mi diye de düşünüp ve kendi kendine motivasyonsuz bıraktığı, böyle bıkkın, yorgun, tembel bir enerjide. Çünkü korkuları var. Bakın sivri dilinizle onu yaralamış olabilirsiniz. Ve bu ilişki bir şifalanma süreci geçiriyor olabilir aynı zamanda. Ya aranızda gerçekten size bir şey yapmış olabilir tabii ki. Bu boşuna değildir sivri dil. Size bir şey yapmıştır, siz onu sivri dilinizle yaralamış olabilirsiniz. Aranızda böyle düşmanca konuşmalar geçmiş olabilir. Ama bunları da, bu sorunları da birlikte adım adım çözmek istediği ve bunlara gerçekten emek vermek istediği, sizin için bu ilişkiye emek vermek istediğini, birlikte çaba sarf etmek istediğini, bunun için çok çalışması gerektiğini de farkında, bunu nasıl yapacağını da düşünüyor diyebilirim. Ve ilişkiye yeniden başlama, birlikte emek verme niyetinde bu kişi. Aynı zamanda parayla ilgili gündemleri varsa şu an yeni bir işe başlamış olabilir, çok çalışıyor olabilir. Bundan da bahsediyor ve kendisi size göre tecrübesiz olabilir. İlişkide nasıl davranacağını bilmiyor olabilir. Bunlar için de aslında çıraklık döneminden geçtiğini söyleyebilirim. Peki, hemen kartlarımızı toplayalım ve soralım. Peki gelmek istiyorsun, adım atmak istiyorsun. Gerçekten adımın olacak mı? Şöyle soralım. Bir hafta içerisinde beni dinleyen arkadaşıma adım atacak mısın? Ne yönde olur bu adım?
Yani arkadaşlar şu an böyle bir adım çok görünmüyor açıkçası. Azize kartıyla zaten pasif bir sürece girdiğinizden bahsediyor kartlar. Biraz bekleme enerjisinde olmuş olabilirsiniz. İç sesine güveniyor olabilir kendisi ve siz de iç sesinize güveniyor olabilirsiniz. Aranızda ruhsal bir bağlantı olduğunu söylüyor kartlar. Sezgilerinize güvenin, rüyalarınıza güvenin. Sizinle rüyada bile iletişim kuruyor olabilir bu arkadaş. Ve bakın kendisini savunmaya almış, tekrar yara almak istemiyor. Geçmişte bazı şeyler yaşadıysa bunlardan korkuyor. Bunlardan dolayı da tekrar böyle savunma enerjisinde kalmış olabilir. Size adım atmakta çekiniyor. Veya sizi üzdüyse, sizi kırdıysa tekrardan ona şüpheci davranacağınızı düşünüyor da olabilir. Bu arkadaş bakın evet bu ilişkiyle ilgili sorumluluk almak istiyor. Net kararlar vermek istiyor. İstikrarlı bir süreç yaşamak istiyor. Ama bu kişi ben bilirim. Biraz egosu yüksek, kuralcı, disiplinli birisi. Ama aynı zamanda dediğim gibi yani bu modunu bozmak istemiyor. Çünkü ya tekrar yara alırsam diye de böyle keskin imparator duruşunda kendisini gösteriyor. Ama bu ilişkiyle ilgili içsel bir uyanış yaşamış. Aranızda eğer evliyseniz bir mahkeme süreci olabilir veya içsel bir mahkeme, yani bütün konuları değerlendirmeye çalışıyor olabilir. Ve bu ilişkiyle ilgili geçmişle barışmak, gizli olan şeyler varsa bunların açığa çıkması, yeni olasılıkların değerlendirilmesi ve içsel bir uyanış yaşama evresinde diyebilirim. Yani daha önce göremediği şeyler varsa şu anda iç sesine güvenmiş, iç sesine güvenmeye ve bazı konularda özgürleşmeye çalışıyor. Ona yük olan şeylerden özgürleşmeye çalışıyor veya gerçekten hayatında bir evlilik durumu varsa belki sizden hariç onunla da ilgili bir mahkeme süreci olmuş olabilir. Ve tılsım altılısı. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Eğer sizinki mesela yasak bir ilişki durumuysa veya toplum normlarına uymayan bir durumsa bunların açığa çıkacağından korktuğu için de dua ediyor olabilir ve böyle bir şeyden dolayı da uzak kalıyor olabilir. Pasif bir sürece girmiş olabilir. Ve bakın alma verme dengesi bozulmuş zaten bu ilişkide. Alma verme dengesini kurmaya çalışıyor. Şu an eğer daha önce size cimri davrandıysa, duygusal veya maddi anlamda cimri davrandıysa artık daha cömert davranması gerektiğini anlamış. Ve size işte hediyeler almak olabilir, yardımlar yapmak olabilir. Daha önce belki iş konusunda sizi desteklemediyse de belki iş konusunda bile destekleme moduna girmiş olabilir.
Bakın eski günleri çok özlüyor. Aranızda çocuk konuları olabilir, çocukla ilgili gündemler olabilir. Ve sizi gerçekten çok özlediğini söylüyor. Siz onda eski bir aşkı canlandırıyor, masum bir aşkı canlandırıyor olabilirsiniz. Veya bu kişiyle uzun bir geçmişiniz olmuş olabilir. Öyle bir şey yoksa da aynı zamanda geçmiş yaşam. Eğer inanıyorsanız geçmiş yaşam bağlantınız olabilir. Sorduğumuz soruya gelecek olursak bu kişi bir hafta içerisinde de adım atar gibi görünmüyor arkadaşlar. Evet, niyetinde, az önceki kartlarda niyetinde, isteğinde, düşüncesinde adım atmak, size romantik teklifler yapmak gibi şeyler geldi. Ama bir haftalık süreçte şu an yine pasif bir süreçte olduğunu gösteriyor kartlar. Peki bakalım neyi soralım? Aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Onun gözünde nasılsınız? Şu an kendinizi savunmaya almış bir kılıç kralı veya kraliçesiniz. Yani mantıklı davranan, duygularını göstermeyen, kendisini savunmaya almış olan ve bazı konularda gerçekleri göremiyor ve hayal dünyasında yaşıyor olabilirsiniz. Onu manipüle eden birisi olabilirsiniz veya kendi kendinizi manipüle ediyor olabilirsiniz. Veya etrafınızda birçok seçenek olmuş, seçeneğiniz vardır. Kişi anlamında da bunlar kafanızı karıştırıyor gibi görünüyor olabilir. Ve sabırlı bir insan olduğunuzu söylüyor. Hem iş anlamında, kariyer anlamında hem de ilişki anlamında gerçekten o sabırlı bir insan. Bir şey için emek verir diyor. Ve sizi gerçekten romantik buluyor, yaratıcı buluyor. Ona ilham veriyor olabilirsiniz. Bundan da bahseder kartlar. Ve bakın. Aşıklar. Sizinle gerçek aşkı tattığını, karşılıklı çekim hissettiğini, size doğru hem cinsel anlamda hem de aşk anlamında çekildiğini söylüyor. Ve o iyi bir ortak, aynı zamanda iyi bir ortak olabilir. İşte sevdiği işi yapan birisi olabilirsiniz. Ben onunla birleşmeliyim, kavuşmalıyım. Çünkü o benim ilahi aşkım diyor olabilir. Sizi sorumluluk alabilen, gerçekten iradeli, kendine güvenli, başarılı, takdir edilen, toplum gözünde de takdir edilen birisi olarak görüyor. Gururlu birisi olarak görüyor. Karizmatik veya çok güzel de görüyor olabilir. Bunun haricinde onu da destekleyen bir yapınız varmış. Yani beni de destekleyen birisiydi diyor. Başarılarımı takdir ederdi diyor ve bir son bir kart daha alacağım.
Kupa Kralı sezgilerinizin güçlü olduğunu söylüyor. Yüksek ilahi bağlantılarınız olduğunu söylüyor. Doğaüstü yetenekleriniz olabilir. İşte şifacı olabilirsiniz, sezgileriniz güçlü olabilir. Dürüst olduğunuzu ve aşka önem verdiğinizi söylüyor. Ve etrafındaki insanları destekleyen birisi diyor. Duygularını böyle çok mıçmış göstermez ama duygularıyla hareket eden bir insandır diyor. Anlayışlı bir insandır, kendine güvenen bir insandır diyor. Evet arkadaşlar, okumamız bu kadardı. Kabul eden herkese ışık ve şifa olsun. Umarım en yakın zamanda enerjilerin değişip dönüşmesi, olumsuz olanların değişip dönüşmesi ve size bolluk, bereket, şifa, aşk olarak akmasına niyet ediyorum ve güzel haberlerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel açılım almak isterseniz de Juven Tarot hesabımdan randevu oluşturabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.